YouTube videosu çekiyorum. Kardeşim benim için, ben okuldayken okula gitmediği için benim için burayı fulllemiş. Sadece star hediyeleri kalmış. Bak, efsanevi bile açmamış. Şimdi kardeşim gelsin yanıma. Brawl Stars'ta. yetmiş dört altınım var. Ay, elmasım var. Yani kardeşim ne diyeceğimi bilmiyorum. Hatta bu kardeşimin hattı olduğu için bu star hediyesini açtıracağım. Tamam. Onun için star hediyesi var. Destansı. Efsanevi gelecek. İnşallah efsanevi çıkar. Oha! Kardeşi ne yapmış? Oğlum benim kardeşim valla benim için yaptığı şeylere bak ya. Okul, okuldaydım. Bir geldim buraya fulllemiş. Bir destansı yaz ya. Efsanevi! Bas hadi bas bas. Oo!
Ya.
Tavşan drone.
Bir tane daha var ama.
Bir tane daha efsane var arkadaşlar.
Destansı dediğin efsanevi çıktı lan.
Evet vardı. Bu, bunu sen aç.
Bir tane şunu da aç. Şunu bir tane aç.
Tam burada bir tane daha varmış.
Ay sen aç onu, sen aç. Ben bir tane sen açtım.
Tamam.
Aç.
Açtım. Oo, düşüneyim mi? Evet. Baş düş. Öbür hesabı da şey yaptı mı?
Evet.
Sadece bu mu?
Evet.
Bakalım ne olmuş hesabıma.
Davet etsene beni.
Spike sen mi kastın? Ben Spike bas.
Kastım evet. Kenji'yi de kastım. Byron'u falan oynadım. Çağır beni. Çağıramıyorum.
Tamam çağırıyorum. Arkadaşlar video izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın, bay bay.